Odak noktaları F olan camdan yapılmış ince kenar merceklere gelen aynı renkli bir, iki, üç, dört, beş ışınları şekildeki gibidir. Buna göre merceklerden hangisinde ışının mercekten sonra izlediği yol yanlış çizilmiştir şeklinde soruluyor. Birinci ışığımıza baktığımızda asal eksene paralel bir ışık gelmiş. İnce kenarlı merceği nereden geçecek şekilde kırılması lazım? Odaktan. O zaman doğru çizilmiş birinci ışığımız. İki nolu ışığımız iki F uzaktan geçecek şekilde gelmiş. iki F'ten geçecek şekilde kırılmış. O zaman bu da doğru çizilmiş. Yine arkadaşlar burada bir ışığımız var. Odakla mercek arasından geçecek şekilde kırılmış. Bunun görüntüsü kendi tarafında olduğu için uzantısı kendi tarafından geçecek şekilde e, düzeneyi terk eder, kırılır diyebiliriz. Veya şöyle yaparız en basit bir şekilde. Işığı toplar bir özelliği olduğu için ince kenarlı merceğin bu şekilde dümdüz yoluna devam eden bir ışığı merceğimiz ne yapmış? Asal eksene doğru yaklaştırmış mı? Işığı toplamış mı? Evet. O zaman bu da doğru çizilmiş arkadaşlar. Üçüncü ışığın, dördüncü ışığımıza baktığımızda uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışığın asal eksene paralel gitmesi için kalın kenarlı bir mercek olması ve ışığı dağıtması gerekiyor. E o zaman bu kalın kenarlı mercek olmadığı için yanlış çizilmiş. Veya ışığımız arkadaşlar odaktan geçecek şekilde gelmiş, uzantısı odak bölü ikiden geçecek şekilde kırılması gerekiyor. Bu da bir özel bir durum. E, yani F bölü ikideki cismin görüntüsü F'te mantığından yararlanıp çözebiliyoruz bunu. Yine ışığı toplama e, mantığı aslında daha basit. Oradan yararlandığımız ışığı toplaması için böyle bir yol izlemesi lazım. Yani bunun alt tarafından geçmesi lazım. Bu da üst taraftan geçtiği için yani kalın kenarlı bir mercek gibi davranmış. E, camdan yapıldığı için dışarısı da hava olduğu için haliyle kendi karakterini yansıtması yani ışığı toplaması gerekiyor. O zaman cevap D seçeneğidir. Yine sonuncusuna bakalım. Diyelim burası bir buçuk F olsun. F ile iki F arasındaki uzak e, bir cismin görüntüsü iki F'in dışında olur. Yani burada da aynı şekilde e, buradan geçmiş mi? Geçmiş. Demek ki bu ışığımız doğru çizilmiş diyeceğiz. Cevap D seçeneği oldu. Odak noktaları F olan camdan yapılmış kalın kenarlı merceklere gelen aynı renkli bir, iki, üç, dört, beş ışınları şekildeki gibidir. Buna göre merceklerden hangisinde ışının mercekten çıktıktan sonra yani kırıldıktan sonra izlediği yol yanlış çizilmiştir şeklinde soruluyor. Birinci ışığımız uzantısı odaktan geçecek şekilde bir ışık gelmiş. Asal ekseni paralel bir şekilde kırılmış. Doğru mu? Doğru. Yine iki F'ten geçecek şekilde ışığımız gelmiş. Işığı dağıtma özelliğine sahip. Bakın uzantısı F ile mercek arasından geçecek şekilde e, gitmiş. Yani ışığı dağıtmış bir kere doğru. İkincisi de e, iki F'teki bir cismin görüntüsü kalın kenarlı mercekte e, F ile mercek arasında olacak. Yani görüntüsü de burası olduğu için görüntü mantığından yararlanıp uzantısı görüntüsünden geçecek şekilde kırılır bilgisine de uygun. Yani iki nolu ışığımız doğru çizilmiş. Yine uzantısı iki F'ten geçecek şekilde gelen ışık yine uzantısı iki F'ten geçecek şekilde dağılır. Bu da doğru çizilmiş. Asal eksene paralel gelen ışık uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılır. Bu da doğru çizilmiş.
F'ten gelen ışık bu ışığı dağıtma özelliğine sahip olduğu için arkadaşlar F bölü ikiden geçecek şekilde dağıtması lazım. Yani şunun uzantısının F bölü ikiden geçmesi lazım. Görüntü mantığına uyarsak F'teki cismin görüntüsü F bölü ikide oluşuyordu kalın kenarlı mercekte. O zaman F'ten geçecek şekilde gelen ışının uzantısı F bölü ikiden geçecek şekilde kırılması ve ışığın dağılması gerekiyor. Yani bu yanlış çizilmiş. Asal eksene paralel çizmiş. Asal eksene paralel gitmesi için bunun ince kenarlı mercek olması lazım. O zaman bu yanlış çizilmiş. Cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Bir öğrenci merceklere ait özelliklerle ilgili doğru yanlış tablosunu şekildeki gibi dolduruyor. Buna göre tablodaki bir, iki, üç, dört, beş nolu özelliklerden hangisinin işaretlenmesi yanlıştır şeklinde sorulmuş. Merceklerin odak uzaklıkları ışığın rengine göre farklılık gösterebilir. Evet, merceğin odak uzaklığı ışığın rengine göre değişiyor. Doğru, evet bu doğru çizilmiş, sıkıntı yok. Merceklerin odak uzaklıkları merceğin yerleştirdiği ortamın, yerleştirildiği ortamın kırıcılık indisine de bağlıdır. Evet, ortamın kırıcılık indisine de bağlı arkadaşlar. Bu da doğru. Hatta ben şöyle yapayım. Merceklerin odak uzaklıkları nelere bağlı? Merceğin odak uzaklığı n mercek bölü n ortam eksi bir çarpı artı eksi bir bölü R bir artı eksi bir bölü R iki şeklinde. Şu an müfredatta yok bu. Ee, eskiden anlatıyorduk. Bu şekilde bulunuyor. Yani merceğin kırıcı indisine, ortamın kırıcılık indisine, eğrilik yarıçaplarına, e, formülde olmayıp da e, kırıcılık indisini etkileyen bir faktör olduğu için bir de ışığın rengine bağlı, ışığın rengine de bağlı ayrıyeten bunu da söyleyebiliyoruz. Peki buna göre ince kenarlı merceğin asal eksenine paralel olarak gelen ışık odak noktasından geçerek kırılır. Evet, ince kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde kırılıyordu. Bu da o zaman doğru çizilmiş. Yine merceklerin odak uzaklıkları sadece yüzeylerin eğrilik yarıçapına bağlıdır. Sadece merceklerin odak uzaklıkları sadece eğrilik yarıçapına bağlı değil ki renge bağlı, ortamın ve merceğin kırıcı indisine bağlı. Yani yanlış demiş, evet doğru. Yanlış dediği için doğru. Beyaz ışığın merceklerde ayrılması ile merceklerde renklerin ayrılması ile oluşan renklerden en az kırılan kırmızıdır. Arkadaşlar en az kırılan ışık kırmızı, en fazla kırılan ışık rengi de mor demiştik. E burada doğru ifadedir. En az kırılan kırmızı, en fazla mor. O halde burada yanlış dediği için buna yanlış işaretlemiş. Normalde burayı işaretlemesi lazım. Yani cevap beş nolu bölge yanlış işaretlenmiştir diyeceğiz. A noktasından asal eksene paralel olarak ince kenar merceğe gelen yeşil renkli lazer ışını K noktasından asal ekseni kesecek şekilde kırılıyor. Asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde kırılır. Yeşil renge göre odak burasıdır arkadaşlar. Çünkü ışığın rengi odak uzaklığını merceklerde etkiliyor.
Buna göre mercekte kırılan ışının L noktasından geçebilmesi için daha uzaktan, yani odak uzaklığını artır diyor. İşlemlerinin hangileri yapılabilir? bir. Merceği ışık kaynağına yaklaştırmak. Merceği ışık kaynağına yaklaştırdığımızda odak uzaklığı değişmeyecek. K noktasından e, geçtiğinde başlangıçta odak uzaklığımıza şuraya F dersek, merceği buraya çektiğimizde ince kenarlı merceği yine merceği hareket ettiğimizde odağı da hareket edecek. Yani odağın da buraya geldiğini düşünelim. Hop, yine odaktan geçecek şekilde kırılacak. Yani ilk ışığa paralel bir şekilde kırılması gerekiyor. O zaman sola çektiğimizde odak da sola geldiği için sola kaymış oldu. Biz sağ, yani L'ye kaymasını istiyorduk. Olmaz. Merceği ışık kaynağını yaklaştırmak ışığı K noktasına değil de daha yakında bir yerde asıl ekseni kestiğini söyler. O zaman birinci yanlış. iki. Şimdi bire yanlış dedik. iki. Yeşil yerine mavi renkte ışık göndermek. Arkadaşlar en az kırılan ışık kırmızı, en fazla kırılan mor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor şeklinde diye düşündüğümüzde burada yeşil arada bir renk. O zaman ben bu yeşil yerine mavi kullanırsam çok kırılacak. Çok kırılınca o zaman daha yakından geçecek. Daha yakından geçerse L'den değil de diğer taraftan geçtiği için bu da olmaz. Kabı su ile doldurmak. Şimdi kabı su ile dolduralım arkadaşlar. Su ile doldurmak demek hava iken su olmalı, ortamın kırıcılığı indisinin artırılması demek. Şimdi yorum yapalım. Eğer cam yerine kırıcı indisi daha büyük olan bir ortam kullansaydık daha yakından geçecek, yani kendi karakterini daha çok yansıtıp odak uzaklığı azalacaktı. Ama ortamın kırıcılığı indisini artırmak odak uzaklığını artırır. Yani burası odakken daha uzak bir yer odak olduğu için ışık bu şekilde daha uzaktan, yani L noktasından geçerek kırılabilir. O halde yapılabilir mi? Evet, böyle bir durum gerçekleşebilir. Demek ki yalnız üç ışığın L noktasından geçerek kırılmasını sağlayabilen bir ifadedir. Cevabımız B seçeneğidir. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış kalın kenarlı merceğe gelen I ışını şekildeki gibidir. Buna göre I ışının izlediği yol bir, iki, üç, dört, beşli yollardan hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kalın kenarlı merceğimiz kendi karakterini yansıtabilmesi için kırıcı indisinin ortamdan büyük olması lazım. Evet, ortam hava, camda kırıcı indisi havadan daha büyük olduğu için kendi karakterini yansıtacak. Kendi karakteri ne peki? Kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtma özelliğine sahiptir. O zaman ne olacak? Işık bu şekilde gelmişken bakın dümdüz yoluna devam etmiyor. Mercekle karşılaştığı için mercek de bunu dağıtacak. Dağıtınca bir nolu yolu izlemiş olacak. Diğerlerinin hepsi ışığı toplamış hali olduğu için demek ki bir nolu yol doğru çizilmiş bir yoldur. Cevabımız A seçeneği olmalı.
Odak uzaklığı F K olan yakınsak K merceği ve odak uzaklığı F L olan ıraksak L merceği ile oluşturulmuş düzeneğe gelen I ışını düzenekten şekildeki gibi asal eksene paralel olarak çıkıyor. Buna göre K L merceklerinin arasındaki D uzaklığının F K F L cinsinden değerinin ne olduğu sorulmuş. Şimdi ince kenarlı mercek için konuşuyorum. Asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde kırılması lazım mı? Evet. Işığın burada kalın kenarlı merceğe düşüp de asal eksene paralel kırıldığını görüyoruz. O zaman demek ki bu aradaki çizilmeyen kısmı biz çiziyoruz. Sonra baştan alalım. Asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde kırılacak mıydı? Kalın kenarlı mercek olmasaydı hop bu ışığımız buradan geçecekti. O zaman K merceğinin odağı burası. Odak noktası burası. Peki K bunun odağıysa o zaman şu uzaklığa biz arkadaşlar şu uzunluğa K'nın odak uzaklığı yani F K diyebilir miyiz? Deriz. Peki ikinci yani L merceğine gelen ışık asal eksene paralel bir şekilde kırılmış. Nereden geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel kırılır? Uzantısı odaktan, yani burası ikincisinin odak noktası. Yani hem L'nin hem de K'nın odakları çakışıkmış arkadaşlar. E bu L'nin odağıysa, odak noktasıysa o zaman demek ki şu uzunlukta odak uzaklığı olmuş oluyor. Şimdi D mesafesini buradan bir çıkarım yaptığımızda D mesafesi F K eksi F L'ye eşittir. Yani D eşittir K'nın odağı eksi L'nin odağı olmalı. Yani cevap F K eksi F L yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Odak uzaklığı F K olan ıraksak K merceği ve odak uzaklığı F L olan yakınsak L merceği ile oluşturulmuş düzeneye gelen I ışını düzenekten şekildeki asal eksene paralel olarak çıkıyor. Buna göre K L merceklerinin odak uzaklıkları D, F K F L cinsinden değeri nedir şeklinde sorulmuş. Yine arkadaşlar kalın kenarlı ve ince kenarlı merceklerimiz var. Asal eksene paralel gelen ışık uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılması lazım. Yani bir kere şu arada çizilmemiş kısmı çiziyorum. Peki bu uzantısı odaktan geçecek şekilde kırıldığı için burası demek ki bizim K'nın odağı, K'nın odak noktası arkadaşlar burasıymış. E, şu uzaklığa da odak uzaklığı dediğimizde buraya da küçük F K şeklinde yazıyoruz. Büyük F odak noktası, küçük F de arkadaşlar odak uzaklığı demek. Peki gelelim L ışığına, L merceğine. L merceğine gelen bu ışığımız asal eksene paralel kırılmış. Hmm, nereden geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel kırılır? Odaktan geçecek şekilde gelen. Hmm, o zaman demek ki burası L'nin odak noktasıymış. E peki o zaman şurası da komple L'nin odak uzaklığı olur mu? Olur. Peki D mesafesini nasıl bir çıkarımla bulabilirim burada? L'den F K'yı çıkarırsam bu aradaki mercekler arası uzaklığı bulurum. Yani D dediğimiz mesafe L'nin odak uzaklığından K'nın odak uzaklığının çıkarılmış hali. Yani F L eksi F K doğru cevap B seçeneği olmalı.
Şekildeki düzenekteki odak uzaklığı F K F L olan K L yakınsak mercekleri ve odak uzaklığı F M olan M çukur aynasının asal eksenleri çakışıktır. Asal eksene paralel olarak gelen I ışını şekildeki gibi kendi üzerinden geri yansıdığına göre F K F L F M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Noktalar arası uzaklığın eşit olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar ben bu uzaklıklara D dediğimde şimdi ilk başlangıçta K merceğinden başlayalım. K'ya gelen I ışını asal eksene paralel gelmiş. Nereden geçecek şekilde kırılır? İnce kenarlı mercekte odaktan. Yani demek ki birincisinin odak uzaklığı arkadaşlar D'ymiş. F K eşittir D yazıyorum. Şimdi ikincisinde L merceğine gelen ışık D'den geçecek şekilde gelmiş. D'den geçecek şekilde kırılmış. Yani burası iki F'miş. iki tane odağımız, odak uzaklığımız, iki tane odak uzaklığımız D ise odak uzaklığını çektiğimizde buradan D bölü iki olur. Yani bunun odak noktası D bölü iki kadar uzaklıkta. Yani F L eşittir D bölü iki yazdım. Yine M burada çukur ayna. Çukur aynaya gelen ışın kendi üzerinden geri geliyorsa dik gelmiştir. Dik gelen ışık e, nereden geçecek şekilde gelmiş oluyor? Merkezden. Yani demek ki burası merkeziymiş. Neyin? M'nin merkezi. iki tane odak uzaklığı demek D mesafesi için. O zaman iki tane e, M'nin odak uzaklığı burada D'ye eşit. O zaman çektiğimizde F M D bölü iki çıkar. Yani F M'nin de arkadaşlar D bölü iki olduğunu gördük. F K D kadar F L ile F M D bölü iki kadar olduğu için K büyük L M eşit, K büyük L M eşit. Yani cevap C seçeneği doğru olmalı. Odak uzaklıkları F K, F L, F M olan K L M merceklerine gelen I bir, I iki, I üç ışınların izlediği yollar şekildeki gibidir. Buna göre K L M'nin odak uzaklıkları arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Birinci ışığımıza baktığımızda iki D uzaktan geçecek şekilde gelen bir ışın D uzaktan geçecek şekilde kırılmış. O halde burada ikiye bir oran var. Arkadaşlar ikiye bir oran görürsek kesinlikle özel durumdur. Özel durum. Ne gibi özel durumlar vardı? Ee, ince kenarlı mercekte üç tane özel durumumuz, kalın kenarlı mercekte de bir tane özel durumumuz vardı. Bunlar nelerdi? üç F uzaklığındaki cismin görüntüsü bir buçuk F'te, bir buçuk F'teki üç F'te, yarım F'teki F'teydi. Kalın kenarlı mercekte ise F uzaklığındaki cismin görüntüsü F bölü iki'de oluşuyordu. O halde burada bire iki oran olduğu için buranın üç F uzaklığının, buranın da bir buçuk F uzaklığını merceğin diğer tarafından kırılmış. Yani üç F'ten geçecek şekilde gelen ışın bir buçuk F'ten geçecek şekilde diğer tarafta bir görüntü oluşturuyor veya ışık yolu izliyor. Yani görüntüden yararlanıp ışığın izlediği yolu bu şekilde göstermeye çalışıyoruz. E, peki burası o zaman üç F ise, yani üç tane K'nın odak uzaklığı iki tane D uzaklığına eşitse F K'yı buradan çektiğimizde iki D bölü üç uzaklığına ulaşmış oluruz. iki D bölü üç D'den küçük. Şimdi ikinci merceğimize gelen ışın uzantısı D kadar uzaktan geçecek şekilde gelmiş, asal eksene paralel kırılmış. Paralel kırılabilmesi için uzantısı odaktan geçecek şekilde gelmesi lazım. Yani ikincisinin odak uzaklığının D olduğunu anlıyoruz. F L eşittir D'ymiş arkadaşlar.
Üçüncüsüne bakalım. Işığımız D kadar uzaktan geçecek şekilde gelmiş, uzantısı daha uzaktan bir şey, bir yerden geçecek şekilde kırılmış. Şimdi bu ince kenarlı merceğimiz. Buradaki bir cismin görüntüsünün kendi tarafında olabilmesi için ince kenarlı merceklerde eğer ışık veya cisim odakla mercek arasında ise, yani şöyle gelmişse buradaki bir cismin görüntüsü kendi tarafında odağın e, bu tarafında veya işte odak bölü ikide ise odaktan geçecek şekilde de olabilir. Yani kendi tarafında görüntü oluşuyor. Yani uzantısı arka tarafından geçecek şekilde görüntüler elde edilir. O zaman demek ki burası D mesafesi ise odak uzaklığının D mesafesinden daha büyük olduğunu söyleriz. Yani üçüncüsü için net bir, net bir e, uzunluk yönüyle bir ifade söz konusu değil ama M'nin odak uzaklığının D'den kesinlikle büyük olduğunu söyleriz. Çünkü bu noktanın görüntüsünün burada oluşabilmesi için odakla mercek arasında bir yerden kesecek şekilde ışığın gelmiş olması gerekiyor. O zaman D'den büyüktür. D'den büyük olursa baktığımızda D'den küçük D'ye eşit, D'den de büyük olduğu için en büyük M, sonra L, sonra K şeklinde odak uzaklığı arasındaki ilişki M, L, K, yani cevap B seçeneği doğru olacak diyeceğiz.